Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde kenarlarını yeni tığladığım güzel bir yazma var. Tam böyle yazın kullanmaya çok uygun açık renk. Bu yazmamın kenarına bugün sizler için çok güzel bir örnek hazırladım. Onu paylaşacağım. Yazmamın kenarlarını ikişer zincir çekerek tığladım. Şöyle tığlamamı göstereyim size. Tığlama ile ilgili merak ettiğiniz her şey için YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazmanız yeterli. Orada bütün püf noktalarımı daha önce istek üzerine paylaşmıştım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum yazmalarımı. Yine bu yazmamı da iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken Altın Başak 383 numara yeşil ip kullandım. Diğer renklerim de Altın Başak 87 numara pembe mor arası bir rengim var. Altın Başak 413 numara hardal sarısı ve 466 numara mavi. İçindeki çiçeklerin rengine göre ayarladım. Kullandığım tığım benim 22 numara. Dilerseniz 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirsiniz. Ama ben genellikle bu ara 22 numara kullanıyorum. Hemen oyamızın çimenini yaparak başlayalım beraberce. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturuyorum. Geldim şöyle tığ battının altından hemen yazmamın kenarından ipimi sık iğne yaparak tutturdum. Üstüne bir zincir çektim. Küçük bir örümcek yapıyorum. Çok uzun değil arkadaşlar. Yan tuttuğumuzda iki tığ battı kadar olması yeterli. Şöyle yan tutunca iki tığ battı kadar olsun. Tığın ucuna ipimi iki defa doladım. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer, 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 üç kere de çıktım. Üstüne 1 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Yaptığım trabzanın önünden girdim. 2 2 çıktım. Daha küçük bir trabzan. Bir kez doladım. İkinci trabzanım bir kez doladım. Üçüncü bir doladım. Dördüncü bir doladım. 5 6 7 8. 8 tane trabzan yaptım. Şöyle çekiyorum. Bir sonraki tığ battının altından da sık iğne ile ucunu tutturuyorum. Şöyle oldu. Bu örneğin ara çimeni bu şekilde. Yeniden şimdi bir tane zincir çekerek başlıyoruz. Küçük bir örümcek yaptım. Hemen iki kez doluyorum. Tığ battıda 1 2 boşluk bıraktım. Üçüncünün altından giriyorum. İkişer ikişer çıktım. 3 kere de üstüne 2 zincir çektim. Bir kez doladım. Trabzanımın önünden girdim. 2 2 çıktım. Bir doladım. İkinci trabzanım. Üçüncü, dördüncü, 5, 6, 7, 8. Hemen tığ battının altından da sonraki tığ battının altından da ucunu tutturuyorum. Şu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar ben 3 tane yapacağım. Bir tane çiçek yuvası yapacağım ama başlangıç için 2 tane yeter. Normalde çiçek yuvaları arasında 3 tane bu çimenden yapılıyor. Hemen çiçek yuvamızı yapalım. Yine bir tane zincirimi çektim. Bir örümcek yaptım. Örümceğimin üzerine 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 6 zincirimle örneğimin ters yüzünü döndüm. Zincirimin alt tarafından girdim. Sık iğne ile tutturdum. Eğer üstten girerek tutturursanız şuradaki örümceğiniz kendi etrafında bir kez döner. Sonra onu düzeltemezsiniz. Alt taraftan girerek yapmak gerekiyor. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Tığıma ipimi bir kez doladım. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir doladım. Yine aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir doladım. Aynı yuvadan girdim. 1, 2, 2 çıktım. Burada şöyle oluyor. En başta çektiğimiz zincirimiz bir tane trabzan gibi görünüyor. Üstüne 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir doladım. Aynı yuvaya geldim tekrar. 1, 2, 3. Bir doladım. 1, 2, 3. Bir doladım. 3 kere de çıktım. Üstüne yine 1, 2, 3, 4 zincir. Yine aynı şekilde bir kere doladım. Trabzan düzeni tek, çift, çift şeklinde çıkılıyor. Bu şekilde yine 3 tane şöyle göstereyim trabzanım oldu. Hemen 4 zincirimi çektim. Yine bir defa doladım, geldim yuvaya. 3 tane trabzan yapıyoruz yan yana. En son kapatırken de 1, 2, 3 zincir çekip kendi yuvasına kapatıyoruz. Bu şekilde oldu. Üstüne sıkıca bir zincir çektim. Yine başlarken yaptığım örümceğime benzer büyüklükte bir örümcek daha yapıyorum. Bu örümcek boyutuna bir süre sonra eliniz alışıyor arkadaşlar. Tığ battıda 1, 2, 3 boşluk bıraktım. Dördüncü tığ battının altından girdim. Üstüne bir zincir çektim. Yine küçük bir örümcek yaptım. 2 defa doluyorum. 1, 2, 3. tığ battının altından girdim. İkişer ikişer 3 kere de çıkalım. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. 2, 2 çıktım. Birinci trabzanımı yaptım. Bir doluyorum. İkinci trabzanım. Üçüncü, dördüncü, beşinci, 6, 7, 8. Şöyle çekip düzelttim. Sonraki tığ battının altından tutturdum. Şimdi şöyle diyeyim arkadaşlar size. 3 tane bu ara çimenden bir tane çiçek yuvası yapıyoruz. En son çiçeklerimizi hazırlarken çimenimizin başındaki ve sonundaki kısımlardan çiçeklerimizin renkli bölümünü tutturacağız. Şimdi hemen ben hatta çiçeğimin yapımıyla devam edeyim. Hemen şöyle mavi renkli ipimi alıyorum. Şimdi çiçeğimi yaparken arkadaşlar önce ilmeğimi oluşturuyorum. Tığımın ucuna ipimi iki kez doladım. Geldim. Şöyle 3 tane boşluğum var. Birinci boşluktan şuradan ikişer, ikişer, ikişer çıktım. İki kez doladım. 2, 2, 2 çıktım. İki kez doladım. Ters yüzden başladık. Yine 2, 2 çıkıyorum. İki kez doladım. Dördüncü trabzanımı yaptım. İki kez doladım. Beşinci, iki kez doladım. Altıncı, şöyle göstereyim. İki kez doladım. Yedinci. Şöyle oldu. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Yine iki defa doluyorum. Bu yuvaya da yine 7 tane yapacağız. İkişer ikişer çıktım. 1, 2, 3, 4 trabzanlarımız. Şunu tekrar yapayım. 5. trabzanım. 6. 7. İkinciyi de yapmış olduk. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine iki defa doladım. Geldim buraya. İki defa dolayıp ikişer ikişer 3 kere de çıkarak 7 tane trabzan yapıyoruz. Şu an benimki 4 oldu. 5, 6, 7. Şimdi burada arkadaşlar yanlardan da tutturacağız. 7.'yi yaptıktan sonra tekrar yapayım.
1, 2, 3 zincir çektim. Yan taraftan tutturuyoruz. 7 tane trabzanı tamamladıktan sonra şu anda böyle oldu. Ters yüzden yaptık. Şuradaki çimenimin, yani bitirdiğimiz taraftaki çimenimin ilk trabzanından 3 zincirimi sık iğne ile tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin düz yüzünü döndüm. Düz tarafta sanki bu 5 zinciri kirpik düğümler gibi biraz önceki 3 zincirimin önünden düğümledim. Yine bir defa doladım. Bu sefer bir defa doluyoruz. Hemen ikinci trabzanın tepesine girdik. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Son yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Hemen yanındaki trabzanımın tepesine. Yine 2 2 çıkalım. 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım. Hemen yanındakine. 1 2 3 4 5 hemen kirpiğimi düğümlüyorum. Bir doladım onun yanındaki. 5 zincirimi çekip kirpiğimi düğümlüyorum. 2 4 5 oldu. Bir defa doladım. Trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5. Hemen kirpiğimi düğümledim. 2 4 6 7.'yi yapalım. 2 2 çıktım. 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Şimdi burada arkadaşlar 1 2 3 zincir çekiyorum. Alttaki 3 zincirin altından bu 3 zinciri tutturuyorum. Şöyle oldu. Üstüne tekrar 1 2 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Yine biraz önceki gibi sıra sıra tüm trabzanlarımızı hazırlayacağız. 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir doladım hemen yanındaki trabzanımın tepesine. 1 2 3 4 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Yine hemen onun yanındayız. Yine bir defa doluyoruz. Hepsine teker teker aynı yapacağız. Kirpikli trabzan yaparken bir defa doluyoruz ama alt kısmında ikişer kez doladık. Altta da bir defa dolasaydık biraz bükük dururdu çünkü aradaki mesafeyi kapatması gerekiyor. Çiçeğimizin tam doldurması gerekiyor. Böyle bir bu sayılara dikkat etmek gerekiyor yani, öyle söyleyelim.
Ben şimdi aralarda bir tane çimen bıraktım ama dilerseniz daha fazla sayıda da çimen bırakabilirsiniz. Benim Instagram'dan bir takipçim göndermişti bu örneği. Onun gönderdiği örnekte tek bırakmışlardı çimenini. Ben bu nedenle birazcık da tek bırakmak istedim ama ben bu örneği yapacak olsam daha fazla 3 tane bırakırım. Öyle söyleyeyim size ara çimen. Hemen 3 zincirimi çektim, tutturdum. Yeniden 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kere doladım. Yanındaki trabzanlarımı da tamamlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Hemen kirpiğimi düğümledim. Bir doladım yanındakine. Birazcık ip saralım. Çok az kaldı. Özellikle büyük çiçekli örnekleri seviyorsanız beğenirsiniz diye düşünüyorum. Hem de kolay da. Yani inşallah hoşunuza gider. Yine kirpiğimi düğümlüyorum. Sıradaki trabzanımın tepesinden devam ediyorum. Hepsini teker teker süsleyeceğiz. Ütüye de çok güzel gelen bir örnek. Bir defa düzgün şekilde ütülerseniz daha sonrasında oyanın ütüsünde herhangi bir sorun yaşamazsınız. Ve yazmam düzgün olsun diye ütüleyebilirsiniz daha sonra. Hemen 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi düğümledim. Yine son kirpik için şuradan ipimiz içte kaldı, onu düzeltelim. Son trabzanımın tepesine de 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincirimi çektim. Kirpiğimi tutturuyorum. Hiç zincir çekmeden üzerine hemen şuradaki çimenin en baştaki ilk trabzanının tepesine sık iğne ile tutturalım. Üstüne bir zincir çektim. İpimi kestim. Kolay, büyük çiçekli bir örnek oldu. Şöyle göstereyim size. Hemen şimdi ben diğer hem çimenimi biraz arttıracağım, hem diğer çiçeklerimi yapacağım. Sonra da ütüleyip size göstereceğim. Ben oyamın diğer çiçeklerini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde, bu sıklıkta oluyor. Dilerseniz daha seyrek ya da daha sık da yapılabilir. Aynen anlattığımız şekilde yaparsanız bu sonuca ulaşırsınız. Yakın plan fotoğraf isteyenler Instagram'da beni Oya Hanım sayfamdan takip edebilirler. Beğen butonuna basarsanız, kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımın aboneliği ücretsiz arkadaşlar. Eğer abone olursanız her gün paylaşmaya çalıştığım videolarımı da kaçırmadan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.